Merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Cerrahpaşa Tıp Fakültesi 3. sınıf öğrencisiyim. Derece Pusulam'ı izliyorsunuz. Hoş geldiniz. Şimdi bugün sizinle TYT adına netlerinizi arttırabileceğini düşündüğüm noktaları sizinle paylaşacağım. İlk başta şöyle yapacağım. TYT sınavının geneline dair bazı püf noktalar vereceğim. Ardından ders ders ayıracağım. O yüzden buraya da dakikalarını bırakıyorum. Oradan atlayabilirsiniz. Şimdi genel olarak bir TYT denemesi üzerine düşünelim. Biz niye TYT sınavını sevmiyoruz? Çünkü çok stresli bir sınav. Mesela AYT'ye baktığımızda daha soruları anlayabiliyorken TYT'de çok anlayamayabiliyoruz. Bunun ana sebebi TYT'nin kendi dinamiği. Peki biz bunu nasıl çözeriz? İlk önce buradan başlayalım. Sınav aslında bilgi sınavı değil, stres sınavı. O zaman birinci senin sağlaman gereken koşul stres. Peki bunu nasıl azaltacaksın? İlk önce sakin kalacaksın. Nasıl sakin kalacağım? TYT'deki benim mesela en çok problem çektiğim konu, atıyorum kendime hedef koyuyordum. Bu sınav ben 95'e ulaşmalıyım. Bu sınav 85'e ulaşmalıyım gibi. Bu beni çok strese sokuyor. Çünkü ben sınavın bir kere ne kadar zorluk seviyesinde olduğunu bilmiyorum. Sınav anında zorlanmaya başladıkça o yüze ulaşamayacağımı anlıyorum ve bunun sonucunda strese giriyorum. O yüzden bence sınavdan önce kendinize bir hedef koymayın TYT'de. Ve genel bir şeyiniz olabilir. Atıyorum şu son 5 denemede ortalama 85, 90 bir hedefim olsun diyorsanız bu mantıklı bir şey. Ama sınava yönelik tek bir sınavdaki bir hedeften bence bahsetmek bizi strese sokar diye düşünüyorum. Şimdi genel olarak ben size şeyden bahsedeyim biraz. Benim başarılı olduğum ve başarısız olduğum sınavlar arasındaki ana fark. Bir kere bence bir TYT sınavının başarılı olduğunu sınavın ortasına doğru hafif hissetmeye başlıyorsun. Yani evet bu sınav iyi gidiyor diyorsun. Ya da sınav anında böyle aha battı gidiyor bu sınav diyorsan o sınav gerçekten gidiyordur. Bundaki sebep ne? Dediğim gibi aslında bir panik halindesin. Yani sınavda atıyorum Türkçeden başlayıp Türkçe'de yapamayıp matematiğe atlıyorsan, matematikten atlayıp matematiği yapamayıp fene atlıyorsan burada bir panik hali vardır ve sen büyük ihtimal o soruları çözemiyorsun ve aynı zamanda bu atlayışlar arasında da dikkat hataları çok fazla yapıyorsundur. O yüzden benim size tavsiyem, bir sınavın kötü geçtiğini düşünüyorsanız sınav anında dersten derse atlamak çok sağlıklı bir karar değil. Farklı sıralamalarda çözmeyi deneyebilirsin ama bu sınavdan önce senin bilerek verdiğin bir karar olmalı. Sınavda panik yüzünden bunu yaparsan sınavın daha kötü geçer. Bazı öğrenciler sınavları kötü geçtikten sonra o denemeyi direkt çöpe atıyor ya da ne bileyim kontrol etmiyor. Bunu sakın yapmayın. Bu en saçma şey. Yani 2,5 saatinizi orada boşa harcamış oluyorsunuz ki ayrıca 2,5 saat değil. Mesela TYT denemesi olduğu gün ben kendime paydos veriyordum. Yani neredeyse bir gününü boşa harcıyorsun. Bunu kesinlikle yapmayın. Bu çünkü sizin aslında sınavdan size katabilecek belki 3 soru, belki 2 sorunun öğreneceksiniz. Onu da kaybetmiş oluyorsun. Denemede mesela 60 netin var. Bunlardan 10 tanesini emin olmayarak işaretledin. Belki sallayarak, belki bir şeyleri yakaladın ama %100 emin olarak değil. O halde sınavdan sonra 10 tane soruyu da bakman gerekiyor. Gelelim Türkçe'ye. Türkçenin biliyorsunuz zaten 30, 32, bazı seneler 35, bilemiyorsun, çok değişiyor. Paragraf sorusundan oluşuyor. Geriye kalan 5 soru da gramer. Paragraf abi, yapman gereken şey çok basit. Günlük düzenli paragraf çöz. Sınav senesi de sana demeyeceğim, günlük 30 sayfa 40 sayfa kitap oku. Öyle bir şey yok. Yapacağın şey minimum paragraf sorusu çözmek. Elbette bir seviyeden sonra senin Türkçen yükselmek zorunda. Bu belki şimdi olur, belki 2 ay sonra olur. Ama bir seviyede yükselecek. O yüzden şey diye düşünme, of bu kadar paragraf çözüyorum ama hala netim mesela 20. Hayır, bir seviyeden sonra yükselecek, merak etme. O yüzden bu konuda sizden dirayetli olmanızı rica edeceğim. Geldim Türkçe'de gramere. Her sınavda minimum 5 tane gramer sorusu çıktığını düşünelim. Gelmişiz artık aralığın ortasına neredeyse. Bir zahmet erteleme. Neden? Her sınavda çıkıyor bir kere. Bir kere hallettikten sonra oturacak. Zaten senin kaç senedir, 12 senedir gördüğün konular yani. O yüzden yapman gereken şey çok basit. Birincisi, bir basit bir kanaldan Türkçedeki o gramer kurallarını öğrenebilirsin. Ya da bir tane dil bilgisi kitabı alırsın. Böyle küçük konu anlatımları okursun güzelce. Onu yaptıktan sonra yapacağın tek şey soru çözmek. Bunu da nasıl yapacaksın? Abi konuyu okudun, tamam mı? Yapım ekleri, çekim ekleri okudun. Ardından onun sorusunu çözeceksin. Bir daha alıp soru bankası çözmeyeceksin. Şey gibi düşünebilirsin aslında bunu. Sınava kadar yapılacak şeyler, bir tane TYT Türkçe soru bankası bitir. Tik. Tamam, karşında gramerin oldu. Dil bilgisi çözdüğün takdirde bu tek seferde hallolabilecek bir iş. Bu konuda size önereceğim kitap MUBA Yayınları'nı zaten biliyorsunuzdur. MUBA Yayınları'ndan TOF Tam Öğrenme Fasikülleri. Fasikülleri diyorum çünkü bu fasikül fasikül şeklinde hazırlanmış. Yani mesela birinci bölüm var, ikinci bölüm var vesaire. Birincisinde mesela sözcükleri ve söz öbeklerinde anlamdan bahsetmiş. Ardından ikincisinde cümlede anlam, üçüncüsünde paragraf anlam, sonra dil bilgisi vesaire vesaire şeklinde ilerliyor. Bu kitabın güzel yanı şu. Birincisi fasikülün başında konu anlatımı var. Yani gidip bir tane e-kitabı almanıza gerek kalmayabilir. Bu yönden maddi açıdan bayağı tasarruf sağlıyor. İkinci olarak fasikül oluşu çok iyi. Çünkü YKS senesinde hepimizin çantası kocaman oluyor ve bel ağrısı çekiyoruz. O yüzden böyle fasikülle çalışmanız faydalı olabilir. Özellikle mesela sadece Türkçe konusunda değil, matematik, fen gibi kaynaklarda da eğer fasikül alırsanız gerçekten bel ağrısından kurtulursunuz. Bu da bir tavsiye. Öte yandan karekod uygulaması olması güzel bir şey ve yeni nesil sorulara ağırlık vermiş. Ben biraz sorularına baktım. Bu TYT'nin son yıllardaki çıkan daha böyle YGS tipi değil de gerçekten TYT tipi tarzdaki soruları oldukça fazla. O yüzden bu kaynağı şiddetle öneriyorum. Alabilirsiniz. Aşağıda linke koydum. Ardından neye geçiyoruz? Matematik. Şimdi arkadaşlar, Türkçe'de halletmen gereken bir paragraf var. Matematikte de problem var. Bunlar kesinlikle oturması gerekiyor. Problemin dışındaki kalan konular senin kendi emeğine bakıyor. Kendi emeğinden kastım şu. Günlük sen 40 problemle problemleri halledebilirsin ama matematikteki problem dışındaki sorular için bir rutinin dışında senin her konuya özellikle bir eğilmen gerekiyor. Ben bu genel konuları bir nasıl halledeceğim? Kendine bir kere konu sıralaması belirleyeceksin. Benim sınav senemde açıkçası Kendimde gördüğüm en güçlü özellik şuydu. Ben hakimdim. Neye hakimdim? Hangi konuyu ne kadar iyi biliyorum? Hangi konuda ne kadar zayıfım? Bu konunun sıralaması ne? Gerçekten bunu ezbere biliyordum. Ben kendimi şey olarak görüyordum. Bugün %100'lük bir çalışma yapmam için benim kendimi gerçekten arttırmam gerekiyor netimi. Netimi nasıl arttıracağım? Eksiğime yönelmem gerekiyor. Eksiklerimin farkında mıyım? Evet, farkındayım. Zaten olay tamamen bu. Nereden ne kadar iyi biliyorsun bil, eksiklerini bil, eksiklerini tamamla. Bildiğin kısımlarını da unutma. Eğer bunu kendinize prensip edinirseniz zaten çok iyi akacaktır. Şimdi peki TYT matematik nasıl çalışılır? En azından kendi yöntemimi söyleyeyim. Herkesin çalışma yöntemi farklıdır. Açıkçası bana şu olay çok güzel geliyordu. Dersi dinle ya da hocayı dinle. 2-3 tane soru çöz. Ardından soru bankasına geç. Soru bankasında ilk çözdüğün soru bankasını biraz öğrenmek için kullanıyorsun. Tam anlamıyorsun ama olmamış gibi ama aynı zamanda da bir şeyler çözebiliyorsun. O soru bankasında sen konuyu aslında hafiften öğreniyorsun. İkinci soru bankasına geçtiğinde seviyen yükseliyor. Üçüncüde artık pro oluyorsun. Bana biraz zaman kaybı gelen şey şu. Derste veya videoda izlerken hocanın her dediğini not almak. Yani abi matematikten bahsediyoruz. Matematik dediğin bir mantık var. Mantığı uyguladığın sorular var. O yüzden matematikten özet çıkarmak biraz amele işi. Bundan biraz vazgeçelim. TYT sınava girmeden önce veya AYT'ye girmeden önce bence şu mantıklı bir şey. Sınavdan önce mesela küçük notlar olur. O notları ufak ufak okursun. Örnek veriyorum. Üslü sayılar, üslü sayıların genel küçük konu özeti, yarım sayfa falan. Ardından iki tane soru örnek bitti. Neden? TYT matematikte problemlerin dışında her konudan iki formül veya bir formül ezberlemen gerekiyor. Ardından bunları sorulara uygulaman gerekiyor. Sınav anında o formülü aklına getirsen anında soruyu çözebileceksin belki. O yüzden böyle küçük tekrarlar faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Bu konuda size önereceğim öğrencim defteri arkadaşlar. TYT matematiğe girmeden abi açıyorsun bu kitabı, hızlıca tekrar ediyorsun. Normalde biz TYT matematik konu tekrarı yapmıyoruz. Ama her zaman ufak küçük şeyler sınav anında fark ediyoruz unuttuğumuz. Çünkü konu tekrar yapmadığımız için bu böyle miydi, şöyle miydi şeklinde araya düşebiliyoruz. O yüzden mesela üstlü ifadelerde şöyle küçük notlar çıkarmış ki bence çok faydalı ve el yazısı şeklinde olması da daha anlaşılır kılıyor. Yani güzel yazılı bir öğrenci bunu hazırlamış, bize sunmuş gibi düşünebiliriz. Ki bence öyle de olabilir. Öte yandan benim en çok sevdiğim şey şu oldu. Mesela fonksiyonlarda çok güzel grafikler kullanmış. Örten içine birebir fonksiyonların çok güzel gösterimini yapmış. Yani ben her sınavdan önce bu fonksiyonların kısa tekrarını yapardım. Hangisi hangisi şeklinde. Buna gerek kalmadan direkt buradan erişmiş olabileceğim diye düşünüyorum. İçerisindeki örnekler ve çözüm şeklinde ilerlemiş. Böyle soru değil de örnek yazmış. Tam bir öğrenci defteri aslında mantık olarak. Göstereyim. Bakın mesela örnek, çözüm. Yani aslında sınava girmeden önce tüm konulardan bir iki kaç tane örnek okuyup ardından çözümlerine baksan bence TYT matematik adına sınavda şey hatasına düşmezsin. Aa, bunu keşke bir tekrar etseydim. Aa, burada tam şey olmamıştı.
Şeklinde bir olaya düşmezsin. O yüzden bence bu defter faydalı. Aşağı linkini bıraktım. Aşağıdan da inceleyebilirsiniz. Bu kitabı da öneriyorum bu şekilde. Diyerek videoyu kapatacağım ama kapatmadan önce TYT ile alakalı aklıma şu tavsiye geldi. Bunu da vereyim. Ben TYT zamanında gördüğüm ya da ne bileyim önemli bir bilgi ama ben bunu sık sık unutuyorsam hepsini post-it yapıp duvara asıyordum ve her TYT denemesinden önce o duvarımı tekrar ediyordum. Bu şekilde TYT denemelerinde spesifik olarak bazı konularda hata yapıyorsam o hatalarım engellenmiş oluyordu. Bu yüzden siz de bunu kesinlikle uygulayabilirsiniz. Bir sonraki videoda fen, sosyal, belki aklıma başka şeyler gelirse onları da eklerim. Böyle bir iki serilik bir şey yapacağız. Bugünkü videonun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.